Ben böyle bir yasayı kabul etmiyorum. Asla asla kabul etmiyorum. Benim yanımda köpeğe zarar verilsin. O zaman görür zararı kim görüyor.
İnsanlığa sığmayacak bir hareket, bir yasa. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Bu yasa tasarısı tamamen bence bir vahşet.
Sağlıklı hayvanlarımızın daha iyi imkanlarda bakılması için bu hayvanların ötenazi yoluyla da hayatlarına son verme noktasında bir imkan tanıyoruz.
Bence ötenazi diye bir şey yok, katliam vardır.
Ben bunu çok vahşice buluyorum.
Bu yasayı kabul etmesinler. Bu yasa mecliste sonuçladıktan sonra bu hayvan öldürmeye taraf değiliz. Şeye geçmesin yani. Nedir? Meclise geçmesin.
Bence hayvanlardan daha zararlı insanlar var. Hayvanların bize hiçbir zararının olduğunu düşünmüyorum. Bence eğer birinin bir zararı varsa onlar uyutulmalı, hayvanlar değil.
Ama şu anda hayvanlar yerde şu kadar bir şey bulup yiyemiyorlar. Aç ve susuz. Sonra diyorlar ki köpekler bize saldırdı. Biz de aç kalınca saldırmıyor muyuz? Siz onları doyurun, hakkını verin ki onlar da bize saldırmasın.
Bence her parka bir barınak kurabilirler ya da evcilleştirebilirler.
Kısırlaştırmayla birlikte bu hayvanlar kontrol altına alınabilir, beslenebilir. Yani her şeye para vardı, hayvana mı yok?
Çok kolay kaçılıyor. Bir de ben bunların ne insan sevgisi ne de hayvan sevgisi olduğuna inanmıyorum.
Bu yasa tasarısının geri çekilmesini isterim. Yani başka bir şey olabilir diye düşünüyorum. Hani başka bir fikir çıkartabilirler.
Uyutulma ne demek ya? Hayvanı uyutma öldürmedir. O zaman insanları da uyutsunlar. Kuduz olan, saldıran, zarar veren insanları da öldürsün.
Hayvanlara karşı yapılan bu politikadan rahatsızız. Buradan devlet yetkililerine sesleniyoruz. Yani onların hiçbir zararı yok. Lütfen bundan vazgeçin ya da güzel bir politika yürütün.
Bunu yapan insan, hayvandan intikam alan insan insana merhamet edemez, vicdanı olamaz, ahlakı olmaz.